Kıymetli kardeşlerim, Hud suresinin doksan sekizinci ayetinden yüz sekizinci ayetine kadar ki sayfayı birlikte inşallah bugünkü dersimizde okumaya çalışacağız. Rabbim okuduklarımızı anlamayı bizlere nasip eylesin. Anladıklarımızı idrak edebilmeyi, fehmedebilmeyi, inceliklerine vakıf olabilmeyi ve mucibince de amel edebilmeyi nasip eylesin. Hud suresi birçok peygamberin kıssasının anlatıldığı, gerçekten bizim için, şu zamanımız için çok güzel mesajların öz bir şekilde sunulduğu bir sure. Ve bugünkü dersimizde de geçen hafta iki ayetini okumuş olduğumuz Hazreti Musa'nın Ulul Azim peygamberlerinden, Kur'an-ı Kerim'de en çok belki de ismi zikredilen peygamberlerden birisi olan Hazreti Musa'nın kıssasını Rabbimiz bizlere iki ayetle şöyle haber vermişti. İnşallah bugünkü dersimizde de kalan kısmını okumaya çalışacağız. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ. Musa'yı da ayetlerimizle ve apaçık delillerle, inkarı mümkün olmayacak apaçık delillerle gönderdik. Kime? İlâ Firavune ve mele'ih. Firavun ve önde gelenlerine. Devleti yöneten, devletin nimetlerinden istifade eden, dünya açısından hiçbir sıkıntısı olmayan kişilere. Bunlar fettebe'u emra Firavun. Koşulsuz, şartsız, belki de dünya nimetlerinin de cezbettiği ölçüde Firavun'un her emrine, her işine tabi oluyor. Yanlış yapsa, doğru yapsa da Firavun'un peşine düşüyorlardı. Fakat Rabbimiz de buyuruyor ki وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ بِرَشِيدٍ. Fakat Firavun'un emri, yaptığı işler hiç de doğru değildi. Yani Firavun'un arkasından koşanların, onu takip edenlerin helak olmasının sebebi neymiş? Yanlış işler yapan bir adamın peşine düşmüş olmalarıydı. Bakın Rabbimiz onların ahiretiyle alakalı neler bizlere haber veriyor. Estaizu billah. Bismillah. Yektumu kavmehu yevmel kıyame. O Firavun kavmini kıyamet gününde önüne düşerek Allah'ın bahsettiği, Allah'ın davet ettiği yere götürür. فَاَوْرَدَهُمُ النَّارِ.
Sanki suya götüren hayvanlarını su içirmek üzere susamış hayvanları suya götüren bir çoban gibi canı gönülden o çobana teslim olmuş ve gittikleri yerin su olduğunu zanneden o hayvanları götürdüğü gibi فَاَوْرَدَهُمُ النَّارِ. Firavun da o kavmini, ona tabi olanları ateşe götürür. وَبِئْسَ الْوِرْدُ الْمَوْرُودُ. O götürdüğü yer, o varacakları yer ne kötü bir yerdir. وَاُتْبِعُوا فِي هَذِهِ لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ. Onları hem şimdi yani dünyada hem de kıyamet gününde bir lanet takip eder. Lanetle takip edilir. Bi'sel bi'sel riftul merfud. Yapılan bu destek ne kötü bir destektir. O Firavun'u destekleyen, onu alkışlayan, ona cesaret veren, yaptığı kötü şeyleri eli ayağı olarak onun adına yapanlar ne kötü şey, ne kötü destek vermiş olurlar. ذَٰلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْقُرَى نَقُصُّهُ عَلَيْكَ مِنْهَا قَائِمٌ وَحَصِيدٌ. Ya Muhammed, bu anlattığımız kıssalar, bu kavimlerin, bu kabilelerin haberleri sana anlatıyor, sana haber veriyoruz ki onların bir kısmı hala ayaktadır, durmaktadır. Gitsen o kalıntılarını, onların saraylarını, evlerini, köşklerini görürsün. Değil mi? Nice dünyanın helak olmuş kavimleri var. Gidiyorsunuz. Yer altından çıkarılıyor. Gerçekten göz kamaştıracak. Yani ben Burdur'da görmüştüm. Çıkarmışlar. Yani çok az bir kısmı, şu kadar bir kısmı güneş görecek şekilde kalmış. Belki yüzyıllarca bilemiyoruz. Rengi solmuş, böyle pütürlü hale gelmiş. Fakat kazılarla aşağıdan çıkan mermerler böyle parıl parıl parlıyor. Deştikçe tabii epey bir yerin altına inmişler. İndikleri yerde hatta fotoğrafım da vardır. Böyle belki dört beş metre yüksekliğinde sütunlar. Ortada bir heykel, heykelin altından sular akıyor. Önünde böyle güzel havuzlar falan. Müthiş yani. Belki de o zaman oradan orada gidenler, orada bulunanların gönülleri fetholunuyordur. Bunların her biri toprağın altına gömülmüş ve yok olmuş gitmiş. Bir gün biz de belki öyle olacağız. Fakat mesele o yerin altına girerken nasıl girdiğimiz, ruhumuzu nasıl teslim ettiğimiz meselesi. İşte ya Muhammed, kıssasını sana anlattığımız o kavimlerin, o kabilelerin haberlerini duyduğun, onların bir kısmı ayakta duruyor, baksan görürsün. Bir kısmı ise hasid, hasada uğramış ekinler gibi yok olmuş, helak olmuş, anlaşılmaz hale gelmiş durumdadır.
وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَاكِنْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Sakın onlara baktığında ne de kötü helak olmuşlar, ne de kötü bir azaba düçar olmuşlar diyerek de şunu geçirme. Yani bunlara zulmedilmiş. Sakın zannetme. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ. Biz onlara zulmetmedik. وَلَاكِنْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Onlar kendilerine zulmettiler. Bu azabı, bu bela ve musibeti onlar hak ettiler. فَمَا أَغْنَتْ عَنْهُمْ آلِهَتُهُمُ الَّتِي يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Allah'ı bırakıp da o taptıkları, o yalvardıkları, yardım istedikleri ilahlardan hiçbirisi min şeyin lemma ca'e emru rabbik. Senin Rabbinin emri geldiğinde, yani azap emri, helak emri geldiğinde o ilahları, o taptıkları, yalvardıkları ilahlar hiçbir azabı, hiçbir şeyi onlardan defetmiş, edebilmiş değildi. وَمَا زَادُوهُمْ غَيْرَ تَتْبِيبٍ. Onlar ancak onlara verilen zararı arttırdılar, başka bir işe yaramadılar. Onlar sadece Allah'ın azabını arttırdılar, başka bir şeye yaramadılar. Ve kezalike ahzu rabbike iza ahazal kura ve hiye zalimetun. Zulmederken, zulüm yapma esnasında ve hiye zalimetun, burası hal. Tam zulmetme halindeyken senin Rabbin o kavmi helak etmek için tuttuğunda işte Rabbim böyle tutar. İnne ahzehu elimun şedid. Muhakkak ki senin Rabbinin tutması, yakalaması çok şiddetli bir elim, az, acı bir elim olan bir şiddete sahiptir. Çok acıdır, çok şiddetlidir. Elmalı öyle diyor. Çünkü onun cezalandırması çok acıdır, çok şiddetlidir. Yukarıya bağlamış. İnne ahzehu elimun şedid. Çünkü senin Rabbinin cezalandırması, yakalaması çok elim ve çok acıdır. İnne fî zâlike leâyeten limen khâfe azâbel âhire. İşte bu kavimlerin helak olan, yok olan gücüne, kudretine, dünyadaki müreffeh hayatına rağmen bu kadar basit bir Allah'ın ol deyişiyle helak olan, tahtet turab olan, işte bütün bu kavimlerin kıssalarında ancak ahiret azabından korkan için limen khâfe azâbel âhire, ahiret azabından korkan insanlar için ibretler, ayetler vardır. Ahirete iman etmiyorsa, ahiretten korkmuyorsa bu anlatılanlar kâle esâtirul evvelîn, onların dediği gibi uydurma hikayelerden ibarettir. Hiçbir anlamı sözde haşa yoktur ahirete iman etmeyen, ahiretten korkmayanlar için. Ki ahiret zâlike yevmun mecmû' o toplanma günüdür. Lehun nâs, Bu insanlar için, bütün insanlar için, renkleri, dinleri, mezhepleri, meşrepleri hiç fark etmeden bütün insanların toplanacağı mahşer günüdür. Ve zâlike yevmun meşhûd, ve herkesin şahit olacağı, herkesin göreceği, Allah'ım benim canımı al da görmeyeyim deseler dahi duaları kabul edilmeyecek, elim ve herkesin de şahit olacağı şiddetli bir gündür. وَمَا نُؤَخِّرُهُ اِلَّا لِأَجَلٍ مَعْدُودٍ. Biz sadece o günü belirlenmiş, bizim katımızda sayısı belli olan, günleri belli olan bir zamana kadar onu tehir ettik. Allah kıyamete kaç gün kaldığını, kaç defa daha güneşin doğup kaç defa batacağını bilmektedir elbet. Bizler bilmiyoruz. Peygamber Aleyhisselam'a da soruyorlar, ya Resulallah, metessa'a, ne zaman olacak bu söylediğin kıyamet günü? O da buyuruyor ki, o Allah'ın katındadır, Allah bilir. Fakat Rabbimiz öyle buyuruyor, li ecelin ma'dud, sayıları belli olan bir zamana kadar tehir ettik onu. Yevme ye'ti la tekellemu nefsun illa biizni. O gün hiçbir nefis, hiçbir canlı Allah'ın izni olmadan konuşamaz. Feminhum şakiyyun. O gün insanlardan bir kısmı şakidir, bedbahttır. Cehennemin ehli olmak için hazırlanmaktadır. Ve bir kısmı da vesaid, bedbaht değil, mes'uttur, bahtiyardır. Yüzünde gülücükler açar çünkü o cennete doğru yola çıkmıştır. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ شَقُوا, o şakî olan, o bedbaht olanlara gelince فَفِي النَّارِ لَهُمْ فِيهَا, onlar cehennemde kalacaklardır. Ve orada fiha zefirun ve şehîk, orada bir soluyuş, iç çekiş ve şehîk, hıçkırıklar vardır. Bunu anlamak artık ancak o dehşet anını, o cehennemi belki yaşamakla, Allah tabii ki bu şekilde hiçbirimize bir akıbet nasip eylemesin. Veyahut da işte o şiddetli cehennemin uğultusunu duyan, oraya atılanların feryadını işitenlerin anlayabileceği bir şeydir. Zefirun ve şehîk. Orada müthiş bir soluyuş ve orada şiddetli bir hıçkırıklar vardır. Halidine fiha ma dâmetis semâvâtu vel ard. Gökler ve yer kaldığı müddetçe, Arapların ifadesiyle ebediyen, asla bitmeyecek bir süreç, halidine fiha, orada ebediyen kalacaklardır. İlla ma şa'a rabbuk. Rabbin istemesi, murad etmesi müstesna. İnne rabbeke fe'alun lima yurid. Çünkü senin Rabbin her istediğini yapmaya muktedirdir. İsterse cehennemdeki insanların tamamını da çıkarmaya muktedirdir. Hatta mesela İbn Arabi işte bazılarının Cehennemde uzun süre yandıktan sonra işte cehennemden çıkarılacaklarını söylüyor. Tabii ki çok o Allah'ın rahmetiyle izah ederek biraz da yani şeriatın, fıkhın belki çok izah edemediği şeyler de söylüyor. İşte cehennemde kalacaklar ama işte onun azabı azbun Arapçada tatlı demektir aynı zamanda bir tada dönüşecektir. Yani orada Allah yetmiş yıl, yüz yıl küfreden bir insanı milyonlarca yıl yakmaz. Küfürle azabın, suçla cezanın eşit olması lazımdır diye böyle izahlar getiriyor. Fakat inne rabbeke fa'alun lima yurid ayeti Allah her istediğini yapmaya muktedirdir. Bu kısmı onu destekliyor. Fakat illa ma şa'a rabbuk burayı ma'yı şey diyor. Mesela Elmalı da aynı şekilde tercüme etmiş. İlla men şa'a rabbuk. Allah'ın istediği kişiler, meni, ma'yı men anlamında. Normalde ma akılsızlar için daha çok kullanılır. Akıllar için kullanılmaz. Hayvanlar için kullanılır vesaire. Fakat ma'yı öyle tercüme etmiş. Rabbinin dilediği kişiler hariç. Yani men gibi düşünmüşler. Onu da şeriatın e, zahiri anlamına uygun hale getirmişler. Rabbim bir an dahi olsa hiçbirimizi cehennem ateşine düşürmesin. Cehennem ateşine düşmemizi gerektirecek elbet çok sayıda günahımız vardır. Fakat Allah'ın da rahmet edip, merhamet edip bizi affetmesi için de elbet Rabbimiz rahmetinin genişliğine sığınarak ondan niyaz ediyoruz. Karşılıksız olarak bizleri affeyle ya Rabbi. وَاَمَّا الَّذ۪ينَ سُعِدُوا O mesud olanlar, o yüzlerinde gülücükler açan o bahtiyar olanlara gelince fefil cenneti halidine fiha. Onlar da cennette ebediyen kalacaklardır. مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْض. İşte yerler ve gök, gökler ve yer ebediyen kaldığı müddetçe onlar da cennette kalacaklardır. İlla mâ şâ'e rabbuk. Rabbinin dilemesi müstesna. Bakın burada men diyemezler. Çünkü Allah cennete koyduklarını cehenneme çıkarma, çıkarması için cehennem, cennette günah işlemeleri lazım. Biliyoruz ki cennette günah işlemek ancak Hazreti Adem'le ilgilidir. Bizler için mümkün değildir. Cennete girdikten sonra orada ebedi kalınacaktır. Ataen gayren meczuz ve orada da ardı arkası kesilmeyecek bir lütuf, bir kerem, Allah'ın lütfu ve keremi vardır. Rabbim lütfettiği ve kerem eylediği kulların arasına hepimizi dahil eylesin. Surelerin sırrına vakıf kılsın. Güzel yaşayıp güzel ölmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin değerli kardeşlerim.